Na nina Gankaresha gamkomire dido na nina Na nina di di do na na di do di do na na di do di do na ni na na ni na di do di do na na di do di do na na di do di do na ni na.
Yanınızdan bir sürü insan geçiyor ve birçok kitleye hitap edebiliyorsunuz. Yani parası olmayan kitleye de hitap edebiliyorsunuz, parası olana da. Çünkü bir mekanda müzik yapmak bana biraz daha kısıtlı geliyor. Yani insanlardan soyutlanmış olarak geliyor. Ben aksine halkın içerisinde olup halkla bir şeyler yapmaktan aşırı keyif alıyorum.